Yayınlarımızda sıklıkla yeni bir döneme, yeni bir çağa girdiğimizden bahsediyoruz. Eski dünya düzeni yıkıldı. Artık hükmü yok, bitti. Ama yeni dünya düzeni de henüz kurulmadı. En tehlikeli zaman dilimlerinden bir tanesi böyle zamanlardır. <clears throat> Yani yenisi yıkılmıştır, işlevsizdir ama e, özür dilerim, eskisi yıkılmıştır, işlevsizdir, yenisi henüz kurulmamıştır. E, Birinci Dünya Savaşı işte böyle bir zamanda patlak verdi. İkinci Dünya Savaşı böyle zamanlarda patlak verdi. Dünya sorunlarını illa savaşla çözecek diye bir şey yok elbette. Yani insanlık belli bir bilgeliğe, olgunluğa sahip. Belki de bunu başaracak ve savaşa gerek kalmayacak. Ama şu ana kadar görebildiğimiz kadarıyla e, ciddi bir bloklaşma söz konusu. Yani yeni dünya düzenini kurmak için e, istekli ülkeler var ve bunlara direnen, direnç gösteren ülkeler var. Her şeyin başında Amerika Birleşik Devletleri eski dünyanın lideri olarak, süper gücü olarak, tek süper gücü olarak eski gücünü muhafaza etmek istiyor. Dünya üzerinde söz sahibi olmaya devam etmek istiyor. Yani dünyanın hakimi olmak istiyor. Petrol, e, özür dilerim, dolar yine dünyanın e, tek para birimi olsun. Amerikan ordusu <clears throat> bütün dünyanın harcadığı e, savunma harcaması kadar harcamayı tek başına yapabilsin. Buna benzer eski ayrıcalıklarını korumak istiyor. Ancak e, diğer devletler büyüyor, gelişiyor, güçleniyor ve Amerika'nın geçmişteki ayrıcalıklarını kabul etmiyorlar. Bunların başında da e, tahmin edebileceğiniz gibi Çin geliyor. Çin gibi bundan rahatsız olan bir diğer devlet Rusya, ki Rusya Ukrayna'da Batı'yla savaş halinde zaten devam ediyor. Ama sadece bunlar değil. Mesela bir Brezilya var. Amerika'nın küresel liderliğinden çok memnun değil. Yani Amerika yine küresel lider kalabilir belki ama yani Brezilya'nın da hakları verilsin istiyor. Bundan memnun olmayan başka devletler de var. Mesela Endonezya gibi, mesela e, Suudi Arabistan gibi. E, ya bunlara ileride değineceğiz. Ama bu bölümün esas konusu, bu bölümün esas üzerinde durmak istediğim İran ile Rusya arasında ve İran ile Çin arasında yükselen ittifak. İran, Rusya, Çin ittifakı. Bu ittifak biraz ikili bir ittifak gibi başladı. Ama şimdi üçlü bir ittifak olma yolunda adeta dört nala bir koşu söz konusu. Biliyorsunuz İran bir doğalgaz zengini ülke, bir petrol zengini ülke. Dünyanın en geniş petrol rezervleri, yanlış bilmiyorsam ikinci en büyük en büyük gaz rezervi, Orta Doğu'nun ise en büyük ikinci petrol rezervi İran'a ait. Yani normal şartlarda bu kadar çok gazın, bu kadar çok petrolün olduğu bir ülkede zenginlik hani ağzından burnundan fışkırır insanın. Yani Irak'ta bile giderseniz Irak'ın devlet yöneticilerinin oldukça zengin hali vakti yerinde insanlar olduğunu görürsünüz. Yani petrol çünkü altın gibi bir şey. Yani gramı para ediyor. Ee, çok büyük para ediyor. Ama İran'a baktığınız zaman İran'da ciddi bir e, yoksulluğu, e, ekonomik anlamda gelişememeyi, yani gelişmek isteyip de sanki el freni çekili gibi bir hali görebilirsiniz İran sokaklarında. Oysa ki İran'da her şey var. Yani e, coğrafi büyüklük olarak dünyanın önemli büyük ülkelerinden bir tanesi. İnsan gücü deseniz <clears throat> Türkiye gibi yani yüz milyona doğru giden bir nüfustan bahsediyoruz. Konum deseniz, lokasyon deseniz dünyanın en önemli su yolları ve karayolları üzerinde Asya'nın Avrupa'ya geçiş noktalarından bir tanesi. Basra Körfezi'ne, ki onlar İran Körfezi derler, ve Hint Okyanusu'na kıyısı olan bir devletten bahsediyoruz. Böyle bir devletin petrol ve gazı da varsa eğer o devlet çok zengin olur. Zengin olması beklenir. Dünyanın sayılı zengin ülkelerinden biri olması beklenir. İkincisi, o devletin askeri yönden de siyasi yönden de çok nüfuzlu, etkili olması beklenir. Ama baktığımız zaman İran hep böyle ayağına bir şeyler takılan, sürekli yere kapaklanan bir ülke oldu. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda bir devrim yaşandı. Ondan sonra da toparlayamadılar. En son biliyorsunuz nükleer e, nükleer araştırmalar yapıyor ve buna da Amerika başta olmak üzere Batı dünyası e, karşı çıkıyordu. Bir takım anlaşmalar yapıldı ama Trump'ın Amerika'da başkan olmasıyla birlikte iki bin on sekiz yılında e, Amerika İran'la yapılan bu anlaşmayı tek taraflı olarak sona erdirdi. E, anlaşmaya son verdi. E, böyle olunca İranlılar dediler ki ya biz Batı ile iş yapamayacağız. Yani iş yapamayacağız ve oradaki anlaşmalar, anlaşmazlığın detaylarına girmeyeceğim. Avrupalı firmalar e, Amerika'nın da baskısı ve etkisiyle İran'ı terk ettiler. Şimdi İran'a baktığımız zaman İran'da çok ciddi bir yatırım açığı var. Yani o petrolü, gazı bile çıkaramıyorlar. Biliyorsunuz Türkiye gaz alıyor İran'dan. Onun taşınmasına, naklinde bile ciddi sorunlar yaşıyoruz. Kışın gazsız kaldığımız çok oldu. Ee, İran çok temel e, sanayi yatırımlarını bile kendi başına yapamayacak bir durumda. Bu, e, bunda bir gariplik yok. Yani bunu bir kınamak veya aşağılamak için söylemiyorum. Yani Türkiye için de böyle müeyyideler uygulanmış olsaydı, mesela Türkiye'ye elektronik veya mekanik ihracatı yasaklansaydı, Türkiye bankacılıktan men edilseydi, Türkiye'de pek çok tesis çalışamaz hale gelirdi.
Yani İran bu Amerikan baskıları nedeniyle, müeyyideleri, yaptırımları nedeniyle hem mevcut petrolünü çıkarmakta zorluk çıkarıyor, hem mevcut gazını hem de bunlara nakletmekte zorluk çıkarıyor. Yani gazı var, petrolü var, satacak ama e, almıyorlar. Alanlar düşük fiyatla alıyorlar, nakilde sorunlar oluyor vesaire vesaire. Şimdi İran bir çıkmazın içerisine girdi. Yani iki bin on sekizden sonra bir çıkmazın içerisine girdi. Avrupa'nın o ılımlı İran politikası da Amerika'nın peşine takılınca İran e, baktı Batı ile yapabileceği şeyler çok sınırlı. Bunun üzerine dümeni doğuya kırdı. Nereye kırdı? Doğu dediğimiz zaman doğuda Çin var. Ee, yine siyasi olarak Doğu kategorisine sokabileceğimiz bir de Rusya var. Hani fiziki olarak kuzeyde ama siyasi olarak Doğu diyebileceğimiz bir de Rusya var. Yani dümeni Çin'e ve Rusya'ya kırdı. Batı tarafından izole edilen İran'da e, bazı siyasi tartışmalar da çıkmıştı biliyorsunuz içeride. Özellikle başörtüsü e, meselesi nedeniyle kadınlar saçlarını açmaya başladılar. Ahlak polisi bunlara müdahale etmeye başladı. Ölenler oldu. Özellikle göstericilerden çok sayıda ölenler oldu ve İran'ın mevcut ekonomik sorunlarına bir de bu rejim karşıtı e, ayaklanma, isyanvari olaylar eklendi. Yani İran ne yapacağını şaşırdı. İyice içine kapandı, izole hale gelmiş bir devlete dönüştü. Çıkış kapıları kaçak yollardan Türkiye üzerinden veya Dubai üzerinden, yani Körfez üzerinden bir takım şeyler yaptı ama bu ihtiyaçlarını doğrusu İran'ın karşılayamadı. O yüzden bu izolasyonu, bu çevrelemeyi İran'ın kırıp atması gerekiyordu. Bu nedenle dediğimiz gibi doğuya yöneldi ve doğuda ne var? Çin var, Rusya var. Bunlarla işbirliği yaparak izolasyonu kırmaya çalıştı. iki bin yirmi bir yılında Çin ile bir anlaşma sağladı İran. Bu anlaşma yirmi beş yıl içerisinde İran'a dört yüz milyar dolarlık yatırım yapılmasını öngörüyor. Bu anlaşma hem ekonomik yatırım anlaşması hem de askeri işbirliği anlaşması olarak biliniyor. iki bin yirmi bir yılında, yani bundan yaklaşık iki yıl kadar önce imzalanmış bir anlaşmadan bahsediyoruz. O günden bugüne kadar Çin ile İran arasındaki ilişkilerde ciddi bir gelişme kaydedildi. Çin'in buradan kazancı ne? Çin'in buradan kazancı ucuz gaz ve ucuz petrol. Sadece ucuz değil, güvenli bir tedarik kaynağı, yani güvenli bir ham madde kaynağı da elde etmiş oluyor Çin. Ee, İran'da çıkan gazı ve petrolü e, limanlardan gemilerle, tankerlerle düzenli olarak Çin'e aktarma yolu.
yolu. Bunu kazanmış oluyor Çin. Bu da önemli bir şeydir. Yani bazen paranız olur, yine de o malı bulamayabilirsiniz. Çin bunu garanti altına almış oluyor, oldu bu sayede. Çin ile İran arasındaki ilişkiler e, yakın zamanda, yani bu yılın e, başlarında ve ilkbahar aylarında yine devam etti. E, İran'ın devlet başkanı, bakanları Çin'i ziyaret ettiler. Ayrıca e, Çin devlet başkanı da e, İran devlet başkanıyla görüştü ve görüşmekle de kalmadı. Orta Doğu'da çok müthiş bir işe imza attı Xi Jinping. Yani Çin devlet başkanı Xi Jinping olağanüstü bir işe imza attı e, ve Suudi Arabistan ile İran'ı barıştırdı. Suudi Arabistan ile İran'ı barıştırdı. Bu iki hasım devlet, yani müzmin düşman, Çin'in arabuluculuğu yoluyla e, anlaştılar ve iki taraf arasında kapalı olan büyükelçilikler açıldı. E, Yemen Savaşı'nı e, devam ettiren veyahut da savaşın çıkmasına neden olan İran-Suudi Arabistan anlaşmazlığı yumuşayınca Yemen'deki iç savaşta yumuşamış oldu. Neredeyse işte haberlere bile doğru düzgün konu olmayacak kadar ateş sönmüş oldu Yemen'de. Bu müthiş bir gelişmeydi. Bütün herkesin dikkatini çekti. Batı'nın, e, batılı başkentlerin özellikle dikkatini çekti. Ve şu soru sorulmaya başlandı. Amerika, Batı, Orta Doğu'yu kaybediyor diyebilir miyiz? Çin, Orta Doğu'yu Amerika'nın elinden alıyor mu? Ee, yani bu soru için erken diye düşün, düşünenler olmuştu ama yani şöyle son beş altı aylık gelişmelere baktığım zaman gerçekten bu sorunun haklı bir soru olduğunu söyleyebiliriz. Orta Doğu'da çok müthiş gelişmeler oluyor. Orta Doğu devletleri e, Batı dışında alternatifleri de ciddi ciddi değerlendirmeye başladılar. Gereğini yapıyorlar. İkinci önemli e, adımı İran'ın Rusya'ya yönelmek oldu. Yani Batı izolasyonunu kırmak için İran Rusya'ya yöneldi. Zaten uzun süredir bir ittifak kurma derdi vardı, niyeti vardı İran'ın. Ama Rusya buna mesafeli yaklaşıyordu. Mesela İran'a her silahı satmıyordu. Nükleer çalışmalarında ona yardımcı olmuyordu. Çünkü onlar da Batı müeyyidelerinden çekiniyordu. Yani bir Rus firmasını düşünün, İran'la iş yapıyor. Amerika diyor ki ya İran'la iş yapan herkese ben müeyyide uygularım. Şahıslara da, yani Amerika'ya giriş yasağı koyarım, Amerika'daki mal varlığını dondururum, dava açarım, şunu yaparım, bunu yaparım. O Rus, Rus şirketinin Amerika ile iş yapmasına mani olurum.
E, para sistemi de Amerikan denetimi altında. Bu nedenle herkes korkuyordu. Ama artık Rusya'nın korkacağı bir şey kalmadı. Neden kalmadı? Çünkü <laughs> yani Batı dünyası İran'a uyguladığı müeyyidelerden çok daha fazlasını Rusya'ya uyguluyor. Yani bugün Rusya Batı'dan alamadığı bazı şeyleri <laughs> İran üzerinden almak durumunda kalıyor. Dolayısıyla Rusya'nın bir çekincesi kalmadı. Ve e, İran'la ilişkileri geliştirme yönüne onlar da gittiler, buna sıcak baktılar. Sonra İran Ukrayna Savaşı'nda e, önce çekimsermiş gibi bir görüntü verdi ama sonrasında çok net bir şekilde Rusya'ya desteğini gösterdi. Üstelik de bu destek sözlü bir destek olmadı. Yani sadece sözde kalmadı. İran e, en iyi olduğu alanda böyle ucuz, az gelişmiş ama etkili e, Şahit adlı insansız hava araçlarını e, Rusya'ya sattı. Bol miktarda sattı. E, yani bunlar dediğim gibi çok yüksek teknoloji ürünü şeyler değil ama çarptırıldığı yerde, çarptırıldığı binada, elektrik tesisinde, altyapı tesisinde hasar verebilen e, ne diyelim silahlar. E, silahlar. Bunlar kamikaze tarzında kullanıyor Rusya. Çok ucuza mal oluyor. Ee, İran'dan alıyor, sonra Ukrayna'nın altyapı tesislerini vuruyor. Verdirdiği zararın ötesinde Ukrayna savunma sistemini de meşgul ediyor. Yani basit bir kamikaze insansız hava aracını vurabilmek için Patriot sistemini veya uçakları, e, füzeleri harekete geçirmek, alarme etmek zorunda kalıyorsunuz. Vurduğunuz e, insansız hava aracı bir lira, onu vurmak için yaptığınız harcama yüz lira. Yani bunun gibi de Rusya'ya çok büyük katkı veriyor, Ukrayna'ya zarar vererek. Neyse, İran belki başka şeyler de satıyor. Bunların hepsini tam detaylı bilemiyoruz. Bunlar yakında basına sızacaktır. Yani çünkü Rusya'nın şu anda en basit bir kurşuna bile ihtiyacı var. Çünkü kendi üretimi savaştaki tüketimine yetmiyor, karşılamıyor. Ya böylesine büyük yoğunluklu bir çatışmada bu da normaldir. İran'dan, Kuzey Kore'den, kimden bulabilirse, Afrika ülkelerinden bile Rusya silah bulmaya çalışıyor, mühimmat bulmaya çalışıyor. İran da bu konuda istekli görünüyor. Ayrıca Rusya'dan başka şeyler de almak istiyor. Mesela uçaklar almak istiyor, savaş uçakları almak istiyor. Çünkü İran, İran'a Batı satmıyor bu uçakları. Nereden alacak? Ya Çin'den alacak ya Rusya'dan alacak. Çin şu anda çok istekli değil o konuda. Ama Rusya'dan başta savaş uçakları olmak üzere kendi füze, roket programlarını besleyecek bazı e, teknikleri de satın almak istiyor İran Rusya'dan. Ama sadece bu da değil, İran'la Rusya arasında ticarette de ciddi bir artış olduğu belirtiliyor. Sonra bir fantazi e, proje var. Fantazi diyorum çünkü henüz yani gerçekleşmiş değil.
Bu da İran Rud. İran Rud yani İran Nehri anlamına gelen bir proje. E daha on dokuzuncu yüzyıldan belki evvelden de böyle bir şey vardır, hayal vardır. Hazar Denizi'ni Basra Körfezi'ne veya Hazar Denizi'ni e, direkt Hint Okyanusu'na, Umman Körfezi'ne bağlayacak bir takım kanallar projesi. Yani bu hem su yolu olabilir, nehirler üzerinden su yolu olabilir, hem de e, bir takım demir yolları, limanlar ve karayolları e, şeklinde bir proje. Bunun amacı nedir? Biliyorsunuz Rusya Hazar Denizi'nin Hazar Denizi'ne kuzeyde komşu. Ee, İran Hazar Denizi'nin güneyinde, Rusya kuzeyinde. Dolayısıyla İran e, Rusya topraklarından, Hazar'daki Rus limanlarından çıkacak bir gemi malı, e, ürünü e, İran'ın Hazar kıyılarına getirecek. Oradan da kanal yoluyla, su yoluyla veyahut da demir yoluyla veya karayoluyla Basra Körfezi'ne veya Umman Denizi'ne bunlar taşınacak. Buradan nereye taşınacak? Buraya gelecek olan ürünler de Hindistan'a ve Hindistan'ın daha doğusunda Çin'e taşınacak. Yani böylece Rusya, Hindistan ve Çin'i birbirine bağlayacak bir hattan bahsediyoruz. Sadece Hindistan ve Çin diye düşünmeyin. Ben bunları çok büyük pazarlar olduğu için söylüyorum. Yani temel gaye bu ikisi ama yani başka ülkelere de tüm dünyaya da böyle açılacak. Aynı zamanda bu yol üzerinden gelecek ürünler İran üzerinden Hazar Denizi'ne, oradan da Rusya'ya ulaşacak. Rusya'nın buradaki gayesi ne? Rusya'nın buradaki amacı Batı'nın Rusya etrafında inşa etmeye çalıştığı o blokajı, ablukayı, efendim, o containment policy dediğimiz çevreleme politikasını yırtıp atmak. Yani bu hem İran'ın abluka altına alınmasına mani olacak, hem de Rusya'nın çevrelenmesine mani olacak. Yani bu bir kanal, bir nefes borusu gibi bunu düşünün. Şu anda böyle çok hani somut bir baş şey söz konusu değil ama bunun üzerinde çalışılıyor. Ee, hani lisede bizlere hep öğretilmiştir. Yani nedir? Rusya sıcak denizlere inmek ister. Rusya'nın Büyük Petro'dan bu yana e, en büyük hayali budur. Sıcak denizlere inmektir. Oradan da kasıt aslında Akdeniz'e inmektir. Bu nasıl olacak? İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı üzerinden, daha da doğrusu Türk topraklarını e, işgal ederek bura üzerinden güneye inmek şeklinde anlaşılmıştır. Önce Karadeniz'in zaptı, ele geçirilmesi, oradan Türkiye, Anadolu üzerinden, Trakya üzerinden Ege'ye ve Akdeniz'e inmek. Tabii oradan da bütün dünyaya gitmek. Ama güneye inme konusunda bunu başaramayan Ruslar farklı yollarda denediler güneye inebilmek için. Bu yollardan bir tanesi Afganistan'dır. Afganistan'ın işgalinin bir nedeni de biraz budur. Oradan Pakistan ve direkt Hint Okyanusu'na inmek. Bir diğeri ise İran'dır. İkinci Dünya Savaşı'nda da daha öncesinde de bunu gördük biz. Ruslar İran'ın kuzeyini işgal ettiler. İngilizlerle birlikte İran'ı paylaştılar bir dönem, kısa bir dönemde olsa ve oradan Basra Körfezi'ne ve Hint Okyanusu'na ulaşmayı hedeflediler. Şu anda yaptıkları barışçıl bir şekilde, yani İran'la ittifak kurarak güneye inmek. Bu İran'ın da işine geliyor, Rusya'nın da işine geliyor ve ikisi de kendileri etrafında kurulan duvarları bu şekilde yıkmayı amaçlıyorlar. Evet, şimdi buraya kadar anlattıklarımız, e, anlattıklarımıza bir şey daha ekleyeceğiz. Geçtiğimiz hafta Perşembe günü yirmi üç Ağustos muydu? Evet, yani geçtiğimiz hafta Perşembe günü biliyorsunuz BRICS zirvesi sona erdi. BRICS'in ne olduğunu bu kanalı izleyenler biliyorlar. Brezilya'nın, Rusya'nın, Hindistan'ın, Çin'in ve e, Güney Afrika Cumhuriyeti'nin oluşturdukları bir daha çok ekonomik birliktelik. iki bin dokuz yılında oluşturulmuş, iki bin on bir yılında Güney Afrika Cumhuriyeti BRICS'e katılmıştı. Ve bu daha çok batıya alternatif bir yapılanma olarak oluşmuştu. Ee, işte oraya e, altı ülke davet edildi yeni üye olarak. Bunlardan bir tanesi İran, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, İran, e, Etiyopya ve Arjantin. Arjantin yedi mi oldu? E, bunlar davet edildi. BRICS'e yeni üye olsunlar diye. Böylece BRICS büyüyecek ve e, Batı karşısında alternatif bir ekonomik program olarak kendisini genişletmeye, güçlendirmeye çalışacak. Bu konuya daha sonra daha detaylı gireriz ama bugün şu an konuştuğumuz konu açısından BRICS'e İran'ın davet edilmesi gerçekten çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü BRICS ülkeleri bizim bildiğimiz büyük ekonomiler. Yani gerçekten büyük ekonomi. iki bin dokuzda iki bin onda BRICS ortaya çıktığında bunlar ümit vaat eden, geleceğin işte zengin, çok büyük ekonomileri olacak ülkeler olarak tarif edilmişti. Yani başkalarının imrendiği, gıpta ettiği, o zamanın yani Rusya'sını düşünün. Petrolü var, gazı var, işte satıyor, çok güzel paralar kazanıyor. Almanya'ya boruyu döşemiş, oradan düzenli olarak sürekli para akıyor. İkinci bir boru hattını planlamışlar. E, Türkiye'de herkes doğalgaza geçiyor. Türkiye kazandığı bütün parayı Rusya'ya akıtıyor. Sadece Almanya, Türkiye değil, Avrupa'nın birçok devleti bu durumda. Rusya geleceğin zengin ülkelerinden biri olarak o zaman düşünülüyor idi. Çin de öyle düşünülüyor idi. E, Güney Afrika Cumhuriyeti, Brezilya, bunlar geleceğin yani büyük devletleri, büyük güçleri, zengin, müreffeh ülkeler olarak düşünülüyor idi. Tabii geldiğimiz noktada e, bu e, tablo çok değişti. Yani bu ülkeler başı dertli ülkelere dönüştüler birçoğu. Yani en azından Rusya ve Çin için söyleyeyim. Ee, Rusya savaşta bir ülke ve Batı'yla yani yaka paça bir ülke. Çin de çok farklı sayılmaz. Yani BRICS bir yol ayrımına geldi aslına bakarsanız ve bu yol ayrımında bakıyorsunuz İran'ı üye olarak alıyor. Bünyesinde İran'ı üye olarak alıyor. İran nedir? İran Batı'nın nefret ettiği neredeyse bir ülke. Batı'yla kanlı bıçaklı bir ülke. Batı'nın ambargo uyguladığı bir ülke. İşte BRICS bunu alıyor. Nasıl alıyor? Ee, yani Rusya'nın, Çin'in dahliyle aldı. Israrıyla aldı. Rusya ve Çin BRICS'i Batı'yla mücadelesinde, kavgasında bir araç olarak, bir platform olarak gördüğü için e, BRICS de kendi dostu, yakını olsun istediği için İran'ı adeta aldırdı. Pazarlıklara dahil etti. Çünkü İran ekonomisi bir patlama göstermiyor şu anda. Geleceğin parlayan bir ekonomisi olarak görünmüyor. Yani İran'ın BRICS'e alınmasını iktisadi gerekçelerle izah etmek çok zor. Yani petrol ve gaz rezervleri büyük olsa da yani bugün onlardan çok bir fayda göremez. Hani bir Endonezya alınmış olsaydı BRICS'e bunu anlayabilirdik. Ama İran'ın gelmesi <clears throat> gerçekten sadece Rusya ve Çin faktörüyle değerlendirilebilir. Ama şunu da ifade etmeden geçmeyelim. İran'ın BRICS'e girmesi İran açısından çok büyük, muazzam bir başarı. Yani Batı ne kadar İran'ı kuşatmak istediyse de, etrafını sarmak istediyse de İran buna müsaade etmiyor. Yine yaptı yapacağını ve BRICS'e dahil oldu. Brezilya gibi, Güney Afrika Cumhuriyeti ve Hindistan gibi devletlerle aynı bloğun içerisinde yer alarak e, ticari çevrelenmekten kurtulmuş oldu. Ayrıca içeride de rejim karşıtı hareketler çok büyük bir darbe yemiş oldular. Çünkü niye? <clears throat> Dünyanın sayılı devletleri İran'ın rejimini tanıyor, meşru buluyor, onunla anlaşma yapıyor, kendi bloğuna davet ediyor. Yani Lula'yı düşünün, Brezilya'yı, e, İran'daki rejimi bir anlamda onaylamış oluyorsunuz. Onaylamış oluyorsunuz. Bu da İran açısından büyük bir kazanım oldu.
Biliyorsunuz İran yakın bir zamanda da kısa bir süre önce de Şanghay İşbirliği Örgütü'ne girmişti. Şanghay İşbirliği Örgütü. Orada da yine Rusya ile Çin var. İran oraya da girmiş oldu. Şimdi tabloya baktığımızda bitiriyorum. Yani daha fazla uzatmayacağım. Tabloya baktığımızda İran'ın Çin ve Rusya'yla, özellikle Rusya'yla ama genel olarak üçüyle bir bloklaşma halinde olduğunu, bir blok oluşturmaya başladığını görmemek için kör olmak lazım. İran, Rusya, Çin. Buna Kuzey Kore'nin de e, parça parça dahil olduğunu görüyoruz ama Kuzey Kore lideri çok güvenilir bir adam değil. Yani silah satıyor, silah alıyor, bir şeyler yapıyor ama dediğim gibi onu görmek için biraz zamana ihtiyaç var. Ama İran, Rusya, Çin ittifakı oluşuyor. E, o bir gaz ve toz bulutu, bir nebula gibi duran e, karışım yavaş yavaş ete kemiğe bürünüyor, bir şekle şemale ulaşıyor. E, bir ittifak sistemi, Batı karşıtı bir ittifak sistemi belirmeye başladı. Ama bu ittifak sisteminde başka kimler olacak? İşte onu zaman gösterecek. Mesela bu sistemde Suudi Arabistan olacak mı? Brezilya olacak mı? Hindistan nerede duracak? Batı'da mı, Doğu'da mı? Bunları zaman gösterecek ama dediğim gibi İran, Rusya, İran, Çin ittifakı her geçen gün büyüyor ve bu da dünya dengelerini çok sert bir şekilde kanaatimce etkileyecek, şekillendirecek. Bakalım neler olacak. İnanın ben de böyle çok heyecanlı bir roman okur gibi bu olayları izliyorum. Ümit ederim sulha hizmet eden, insanlığa, barışa hizmet eden e, bir takım gelişmeler önümüzdeki günlerde görürüz. Onları anlatma imkanı ben de bulurum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki yayında buluşabilmek, görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.